Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar Gümüştekin. Nasılsınız bakalım? Bugün böyle harika bir pazar günü var. Ben İstanbul'dayım. O yüzden İstanbul'da çok güzel bir güneş var. Biraz kış güneşi biliyorsunuz, yanıltıcı bir güneş ama olsun, böyle bir ferahlık, böyle bir ışık, bir umut doğdu haneme bugün. Bugün çok güzel bir açılımla gelmek istedim. Bugünü boş geçmek istemedim. Biliyorsunuz bu kanalda olmak, sizlerin karşısında olmak beni inanılmaz derecede mutlu ediyor. Hadi bakalım. Yavaş yavaş başlayalım mı? Şimdi açılım yapmadan önce tekrar hatırlatmalarımı yapıyorum. Yeni gelen arkadaşlarım için lütfen video paylaşımı gerçekleştikten sonra izlemeye başladığınız an diliminde beğeni butonuna basmayı unutmayın. Yorum yaparsanız da yorumlarınız beni çok mutlu eder. Bazen sorular sormak istiyorsunuz, sorular da sorabilirsiniz ama Instagram üzerinden şimdi yaptığım çalışmaları aktif olarak yarın itibariyle Allah izin verirse, bir aksilik olmazsa paylaşmaya başlayacağım. İşte çalışmaların sonuçları bir hafta içerisinde yansıtmayı düşünüyorum. Çünkü bana dönen çok fazla dönüş var tılsım çalışmalarıyla alakalı, sonuçlarla alakalı. Hani ne gibi çalışmalar yapıyorum, bize ne faydası oluyor, hayatımızı nedenle değiştiriyor, ne yararı var, ne zararı var, <laughs> onlara bakacağız. Şimdi zarar konusu şöyle, şimdi bir ilişki içerisindesiniz ve bu kişi diyor ki Pınar Hanım ne olursa olsun bana dönsün. Hayırlı bir insan size niye dönsün? Evet, şifa çalışması yapıyorum ama şifa çalışması yapmadan önce zaten kişilerle oturup bu durumu konuşuyoruz. Yani sorunları tespit ettikten sonra ne yapılabilir, ne yapmalıyız, yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız, nasıl etkileri olur, nasıl değişkenlikleri olur. Eğer Allah katında o sizin eşiniz değilse, gelecekte doğru bir eş değilse, yaptığımız çalışma itibariyle belki de bir bağınız vardı aranızda. Her şey iyi gidiyordu, dengesiz tavırları vardı. Belki de bir anda hayatınızdan yok olabilir. Yani bana göre pozitif bir sonuç. Çünkü sizin zamanınızdan çalmamış oluyor. Sizin haklarınızı savunmuş oluyorum ben. Ama siz çok üzülüyorsunuz ama şu yönden de bakmıyorsunuz. Bir yılım daha gitse anıya anı katlanacak. Acılar daha büyük olmayacak mı arkadaşlar? Zararın neresinden dönerseniz kârdır. Bazen gerçeklerle yüzleşmek gerek, realist davranmak gerek. Korkmayın, acıdan korkmayın, kaybetmekten korkmayın. Bu hayatta neyi, neden çok korkarsak, kaybetmekten, acı çekmekten, mutsuz bir evlilik yapmaktan, mutsuz bir evliliğin içerisinde, bir ilişkinin içerisinde bulunmaktan ya da neden benim karşıma hep benzer enerjiler, bu tarz insanlar çıkıyor diye ağzımızdan çıkanı kulağımız duymuyor. Ama aslında evren bizi duyuyor. Siz bu konuşmalara yaptığınız zaman evrene olumsuz bir enerji veriyorsunuz. Ya da ben bir daha asla Böyle nasıl toksik bir durum içerisinde bulunmayacağım diye bilinçaltına emirler veriyorsunuz. Bu durumlar gerçek arkadaşlar. Lütfen emir kipiyle kendinize cümleler, kendinizle alakalı cümleler kurmayın. Olumlu cümleler <laughs> kurmaya çalışın. Bakın Ocak ayındayız. Daha birinci aydayız 2023'ün. Biliyorsunuz ki 365 sayfalık bir sayfa açtınız bu yıl kendinize. Çok da bir zaman geçmedi. Bugün ayın 8'i. Bundan sonraki süreçte o sayfaları güzel doldurun. Her sene söz veriyoruz ya kendimize. Bu sene işte çok daha iyi olacak. Mesela ben geçen sene çok güçlü bir kadındım. Çok uğraşlar verdim hayatımla ilgili. Bu sene mutlu olmaya karar verdim. Ve hep birlikte mutlu olmak için ben elimden geleni sizler için de keza yapacağım. Ne kadar mutlu edersem o kadar mutlu olurum. Karşılıklı alışverişlerimizde hep mutluluk olacak arkadaşlar. Hep pozitif olacak hayatımız. Artık sorunlara hayatımızda yer yok. Toksik insanlara yok. Karmik partnerlere yok. Karmik enerjilere yok. Yani biz rehabilitasyon merkezi değiliz sonuçta. İnsanları iyileştiremeyiz ama kendimizi iyileştirebilir, kendimizi şifalandırabiliriz. Hadi bakalım başlıyorum. O yüzden Instagram üzerinden de beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü size çok yararlı, faydalı şeyler paylaşacağım. Önümüzdeki süreçte çok aktif olmayı planlıyorum. İnşallah bir aksilik olmazsa. Çünkü hem çalışmalar hem YouTube kanalı hem Instagram üzerinden biliyorsunuz ki benim de bir nasıl diyeyim size, narin bir bedenim var. <laughs> Beyin olarak bazen sizin sorunlarınızdan, problemlerinizden bazen çok üzülüyorsunuz. Bunlar bana da yansıyor. Sonuç olarak ben de insanım. Evet, profesyonel olarak çalışıyorum ama bu duygu durumu beni de etkiliyor. O yüzden inşallah hepimiz birbirimize bu süreçte destek oluruz ve çok güzel ilerleriz diye düşünüyorum. Şimdi bu bir kolektif açılımdır biliyorsunuz. Herkese uyum göstermeyebilir. Benden özel danışmanlık almak isterseniz sevgilinizle, eşinizle alakalı, bütün ilişkilerinizle alakalı, aile, arkadaş, iş, yaşam, spiritüel olarak yani birçok çalışma yapıyorum biliyorsunuz zaten, kişiye özel çalışmalar yapıyorum. Kişinin kendiyle alakalı, partneriyle alakalı, problemlerle, sorunlarla alakalı bunları çözmek hepimiz için mümkün. Yeter ki bu inanca sahip olun. O yüzden ne diyoruz? 2023 yılı Aklımdaki kişi, beklemeli miyim seni? Hain. Buradayım, üzülüyorum. Her gün dua ediyorum belki de. Belki adaptasyon tamamen sende. Beni aldattın, üzdün, yalan söyledin. Yani yalan söylemek de bir aldatma biçimidir. Hayal kırıklığına uğratmakta. Aklınızdaki kişiyi beklemeli misiniz arkadaşlar? Yani neyi bekliyorsunuz? Gerçek bir şey mi bekliyorsunuz? İyileşme olasılığı var mı? Tekrardan bir araya gelme olasılığınız var mı? Bugün buna bakıyoruz. Ah, çok konuşacak. Bence var ya, öyle hissettim. Bilinçaltı yeni gelen arkadaşlarım için aklınızdaki kişiyi beklemeli misiniz? Şimdi bir konuya çok değinmek istiyorum gerçekten, çünkü ters enerjidir bu. Yorumlar yazıyorsunuz. Allah onu kahretsin, benim için bitmiştir. Bu psikolojiyle alakalı ve ben bunu söyleyeceğim çünkü içim hiç rahat etmiyor okurken. İşte Pınar Hanım bana böyle yaptı, şunu yaptı, öyle yaptı, aldattı, üzdü, hep yarı yolda bıraktı vesaire. Arkadaşlar, burada bu videoyu izliyorsanız, bu kanaldaysanız ya da benzer yerlerdeyseniz neden izliyorsunuz onu bir sorgulayın. İçinizdeki öfkeyi, kini bitirin. Önce kendinizi şifalandırın. Siz bu enerjide olduktan sonra gelecek adımı da atamazsınız. Canlarım benim, ben sizin iyiliğiniz için konuşuyorum. Önce kendi öz değerinizin farkına varın. Neden hala devam ediyorsunuz? Neden bu tarz videolar izliyorsunuz? Neden bu tarz enerjiler içerisindesiniz? Onu bir sorgulayın. Demek ki geçmişte bağınız tamamen kopmamış. O kişiye karşı ondan nefret ediyorum. Nefret çok güçlü bir duygudur. Aşktan, sevgiden daha güçlü bir duygudur. O kişi, ben çok duydum, nefret ediyorum Pınar Hanım, bir daha asla olmaz. Asla asla demeyin arkadaşlar. Çok nefret ettiğiniz biriyle bir yerde bir kere karşılaşmanız yeter. Eğer tutkular canlıysa hala, gerçekten aşk olduğunda, gerçekten çok büyük bir sevgi olduğunda, kayıp da büyük olduğunda nefret oluşur içimizde. O bizim aslında sevgimizin, hayal kırıklığımızın nedenidir. O yüzden bu kişilerle ilgili bence böyle bir oturup konuşun. Madem nefret ediyorsunuz, madem bu kişiyi istemiyorsunuz hayatınızda, neden kendinize böyle negatif enerjiler depoluyorsunuz? Ben bunu gerçekten ciddi anlamda çok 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 merak ediyorum. Ben biliyorum nedenini ama lütfen sizler de kabul edin. Demek ki bu kişiyi affedememişsiniz. Bu kişiyle olan bağınızı koparamamışsınız. Hala bu kişiyle alakalı bir sonuç, bir cevap arıyorsunuz. O yüzden de burada ve benzer yerlerdesiniz. Bu durumdan da arınabilirsiniz. Bu durumdan da şifalanabilirsiniz. Lütfen kendinize bunu yapmayın. Hadi bakalım bir genel enerji alalım mı? Bugün Rumi'den alacağım ya. Uzun zamandır hiç kullanmıyorum. Çok destem var ama böyle sevdiğim desteler var. Bana kendimi çok iyi hissettiren, doğruyu söyleyen ve doğru yönlendiren. Onlarla bütünleşmeyi çok seviyorum. Hadi bakalım bütünün hayrına olur inşallah. Ne diyor bize?
Şimdi arkadaşlar, parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın. Yani bu süreçte karşılıklı enerjide çok keskin bir tavır sergilemeniz lazım. Geçmişte yaşanan travmalardan kurtulup etkilerini bir kenara atarak kendinize yeni bir yön belirlemeniz lazım karşılıklı. Eğer geçmişe dönüp bakarsanız ne hiçbir şey eskisi gibi olur ne de bu durumun içerisinden, bu negatif enerjiden kurtulabilirsiniz. Bu anlık enerjide bu kişiyi beklemek istiyorsanız ya da beklemeli misiniz, beklemeye değer mi dediğimde geçmişten kurtulmanız lazım. Geçmişin izlerini silmeniz lazım. Kolay mı? Evet kolay. Şifalanabilirsiniz. Bu kötü enerjiyi atabilirsiniz. Karşılıklı yeni bir yol, yön verebilirsiniz ilişkinize. Beklemeli misiniz? Öncelikle affetmek, hoş görmek, bağışlamak. Yani yapılan yanlışlar sonucu kendinize acı vermeye ya da başkasına bize acı vermesine son vermek. Başkasını ya da kendini affetmek. Bu ilişkide olduğunuz süreç içerisinde zaten anlık enerjide de gördüğünüz üzere önce kendinizi affetmeniz lazım. Bu kişiye karşı bir sevginiz hala mevcut. Hala bir beklentiniz kendi iç dünyanızda var. Çünkü yarım kalmış bir enerji, yarım kalmış bir enerji yarım kaldığı zaman yıllar sonra bile gün yüzüne çıkabilir. Bilinçaltı onu sizin için saklar. Çünkü o sizin korkunuz ve kaygınızdır. Önce bununla yüzleşmeyi öğrenmelisiniz. Bu kişiyi beklemek istiyorsanız o geldiği zaman şifalanmış bir şekilde olması gerekiyor. Önce kendinizi sonra onu affedip önce kendinize şans sonra ona şans vermeniz lazım. Çünkü bu kişi de zaten çok korku kaygı çalıştıran, karakteristik özelliklerinde pasif bir karakter. Yani her şeyden nasıl diyeyim size nem kapan bir karakter. Karşılıklı böyle sıradan bir yaşam içerisinde olabilirsiniz ama bu kişi ve siz aynı aslında yerdesiniz. Yani bu kişi basit bir nasıl diyeyim size, basit bir hayat arzusu var. Yani fazla beklentilerden kurtulmak ve arınmak istiyor. Sakin yaşamak istiyor. Güçlü bir şekilde yaşamak istiyor. Evet, bir beklenti var. Bu kişiye bu beklentiyi yansıtmazsanız eğer gerçekten gelecekte 10 gün, 10 hafta, ayın 10'u, 20'si, 30'u itibariyle sizinle bir yolda olmak isteyen, bir yuva kurmak isteyen, bir gelecek hayal eden, sizinle hayal kuran ve bunun için bütün gücünü toplamaya çalışan bir eril ve bir dişil var karşınızda. Akrep burcu, balık ve yengeç burada. Yani bunun temelde bu kişinin karakteri biraz güçsüz. Güçlenmeye ihtiyacı var. Hayatının sorumluluğunu almaya ihtiyacı var. Hem kendi sorumluluğu hem sizin sorumluluğunuz hem çevresel faktörler bu kişiye biraz ağır gelmiş. Bu kişi korkup uzaklaşmış olabilir. Şimdi beni dinleyen arkadaşlarım, canlarım diyor ki Pınar Hanım, Ben her şeyi kendim yaptım, ona hiç sorumluluk vermedim. Bu da bir sorumluluktur. Yani her şeyi yapan kadınlar olarak genelde en çok kadınlarla çalıştığım için ürkütücüdür. Yani evde diyoruz ya, erkek kendini güçlü hissetsin ya, kavanozu açamıyorum deyin. Bir kavanoz verin, bir açsın. Sizin için bir şey yaptığı zaman, bir adım attığı zaman önünü kesmeyin, yapsın, bırakın. Müsaade edin, çözüm üretsin. Yani kendi yapamıyorsa yönlendirsin ama bir adam, özellikle dişiler bu kadınları artık, evet güçlü kadınlar çok istiyor erkekler ama bir bölümü için konuşuyorum. Hayatlarına katkıda bulunamadıkları kadınların hayatlarında olmak istemiyorlar. Çünkü kendilerini zayıf hissediyorlar. Lütfen onlara bir şans verin. Her zaman güçlü olmak, her zaman mutlu olmak değildir. Bazen ezik olmak zorundasınız. Bana göre de eziklik gibi geliyor ama böyle ne bileyim biraz masum, biraz duygusal, yardıma ihtiyacı olan, muhtaç, söylemeye çekinen ama çok ihtiyacı olan bir profil erkekler tarafından daha çok böyle nasıl diyeyim size rövaşta. Yani diyor ki hani ilişkileri bitmiş, karşı taraf soruyor neden bitti? Çünkü karşı tarafın bana çok daha ihtiyacı vardı. Demek ki ihtiyaçlar önemli. Lütfen ona göre siz de kendinizi bu kişiye ve bundan sonraki sürece adapte edin. Şimdi ah çok güzel. Size bir haber gelecek. Bu kişinin aslında temeldeki problemi egolu bir insan olması, bağlanmaktan korkan, süreklilikten korkan, aşık olmaktan, sevmekten, böyle size karşı nasıl diyeyim size, gardını düşürmekten korkan bir karakter varmış karşımızda ama siz kendiniz görün, ben çok konuşmayacağım. Diyor ki ben geliyorum. Ya barışmak için geliyor. Şu anda muhtemelen bir iletişim yok arada. Beklemeli misiniz? Evet, bekleyin. Çünkü ruh haliyetinde gerçek bir duygu, gerçek bir aşk var. Birbirinize bundan sonraki süreçte gerçek sevgiyi yansıtacaksınız. Yani bu kişi uzlaşmak isteyecek. Bugüne kadar size çok kötü davranmış olabilir. Belki de bir davranışta bile bulunmamış olabilir. Sizi yok saymış olabilir. Hislerinizi hiçe saymış olabilir. Ama artık emin, sizi istiyor, sizinle olmak istiyor. Gelecekle ilgili bir adım atmak istiyor. Gerçekten sevgi durumunu size olduğu gibi yansıtmak isteyen bir karakter var. Çünkü aile mevzular, yani ailevi mevzular varmış. Aile bireylerinin çokça gündemde olması söz konusuymuş. Yani bu kişinin hayatında bir aile düzen değişikliği olabilir. Ailede problemler olabilir. Gelecekte bir aile kurma isteği de var. Ama ailede o kadar çok problem var ki işte ablası, annesi, babası, kardeşi, Bunlara sürekli yetişmeye çalışan ve aileyi toparlamaya çalışan bir karakter düşünün. Maddi manevi. Size bir adım atacak maddi manevi. Gelecek ve bir konuşma yapacak. Çünkü nasıl diyeyim size? Sizin vazgeçtiğinizi anlamış bu kişi. Artık çok kararlı olduğunuzu, çok keskin olduğunuzu, ona bir somut adım atmazsanız eğer, nasıl diyeyim size, bu durumdan vazgeçtiğinizi, bir daha dönmeyeceğinizi anlamış. Çünkü siz ona somut bir konuşma, somut bir tavır sergilemiş olabilirsiniz. Bu kişi bunu artık anlamış net olarak ve diyor ki size, ben artık benden korkmanı istemiyorum, kuşku duymanı istemiyorum, sadakat duygusunu hissetmeni istemiyorum, söz veriyorum artık güvenilir olacağım. Çünkü sizi güven konusunda çok ciddi bir hüsrana uğratmış, güveniniz sarsılmış, sizi nasıl diyeyim size çok büyük bir hayal kırıklığına uğratmış. Bir birlikteliğiniz varken sizi bir anda yarı yolda bırakıp gitmiş olabilir. Belki de bir bahane bile söylemeden. Yani nasıl bir ilişki içerisindeydiniz, bir anda ne oldu? Her şey yerle bir olmuş olabilir ama bu kişi bunun çok farkında ve bilinçli yapmış. Neden yaptığına dair kendinin bile hiçbir fikri yok. Çünkü bir düzen değişikliği, bakın bir seyahate çıkmış olabilir. Nasıl diyeyim size? Başka bir yerde ya da bir şehirde, bir ülkede bile olma arzusu olabilir. Olmak istenilen yerde değil şu anda. Yani bu kişi hayatıyla ilgili bir somut adım atmak istemiş ama evdeki hesap çarşıya uymamış. O yola gitmiş, o yolda da olabilir hala. Şu an uzakta da olabilir, iş için bir seyahate gitmiş olabilir. Orada bir, nasıl diyeyim size, yaşça büyük birinden bir nasihat almış. Bu nasihatla alakalı ilişkiniz, nasıl diyeyim size, bir raya oturacak, netleşecek. Çünkü orada kurulan bir cümle bu kişinin çok ciddi derecede aydınlanmasına sebep olmuş. Ve diyor ki beklemeli miyim? Evet, bekle. Çünkü yüzleşeceğiz artık diyor. Yani ben artık seninle mutlu olmak istiyorum. Sana yaptığım haksızlıkları oturup konuşalım. Evet, sen haklısın. Ben senden özür dileyeceğim. Çünkü artık mutlu olmak istiyorum. Aile kurmak istiyorum. Çünkü ben seninle olduğum zamanlarda sevinç ve mutluluğu paylaştım. Çok eğlendim. Çok keyifli bir dönemdeydim. Gerçekten gerçek mutluluğu, saf sevgiyi senden öğrendim. Beklenti olmadan bir insanın bir insana mutlu edebileceğine inandım diyor. Yani o kadar güzel, güzel bir şey sunmuşsunuz ki bu kişiye. En azından o sevginin saflığının farkına varmış, masumiyeti görmüş ve diyor ki Kararsızım, karar vermekte zorlanıyorum. İkilemler var. Yani verdiği karardan kolayca cayan da bir karakter bu. Yani bir dengesiz tutum da sergileyebiliyor. Bir adım atacağım diyor. %100 gelecek arkadaşlar. Onunla ilgili bir sıkıntı yok ama somut olarak gelmesi lazım. Bu kişinin enerjisinin tamamen size yönünü çevrilmesi lazım. Lütfen her zaman söylüyorum, meditasyonlar yapın, olumlamalar yapın, şifa enerjisi çalıştırın. Bunu tek başınıza yapamıyorsanız yardım alın. Benden de yardım alabilirsiniz. Yönlendirebilirim. Kişiye özel tılsım çalışmaları var. Bunlar kişinin ruh haliyetini iyileştiriyor. Eğer olması gerekiyorsa, sizinle birlikte olması gerekiyorsa enerjisini size çevirip sizi daha iyi gösteriyor bu kişiye. Çünkü negatif enerjilerden nasıl diyeyim size, bulunduğu her ortamda bir söz duysa bu kişi çabuk etkileniyor. Karakteri böyle çok dengesiz, gelgit enerjisinde olan bir karakter. İkizler, Boğa, Başak, Aslan burada bu arada. Şu anda da bu yüzden bir bekleme içerisinde. Bekleme değer mi? Evet değer. Çünkü bu duruma ya da kişiye karşı adil olma, yani haksızlığının farkına varacak, ilahi adalet tecelli edecek. 6 gün 6 hafta, ayın 6'sı, 16'sı ve 26'sı tarihlerinde ya da 6. aya kadar bu kişi size çok ciddi bir konuşma yapacak. Bir ilişkiniz yoksa bundan sonraki süreçte bir ilişki olacak. Bir ilişkiniz vardı, kopukluk yaşadınız ve hep kopukluk yaşıyordunuz. Aslında bir ilişki bile değildi. Ne istediğini bilmeyen bir kişi hayatınıza gelip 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 gidiyordu. Ne gidiyordu ne geliyordu. Çünkü narsist karakterler, toksit karakterler ne istediğini bilmez ve kaybetmeye başladığında o kişiyi de geri kazanmak için tekrardan gider. Alacağını alır ve tekrardan gider. Yani bu tarz kişilikleri, karakterleri iyileştirebilirsiniz, iyileştirebiliriz. Buna enerjiniz var mı bilemem ama biliyorsunuz ki emek vermeden bu hayatta hiçbir şey olmuyor. Kaderinizde bu kişi var mı? Evet var. Beklemeye değer mi? Evet, beklemeye değer. Çünkü gerçek bir duygu var, aşk var, sevgi var. Gelecekte umut var. Yani umut olmadan bir yola giremiyorsunuz, değil mi? Bu karakter evet biraz kararsız, dengesiz, narsist, sevgisiz, güvensiz, özgüvensiz. Bunları kabul etmeyecek. Özür dilediğinde bile kendini suçlayan bir karakter. Sizi sevdiğini söylediğinde gardının düşeceğini ve onu inciteceğinizden korkan bir karakter. Yani günün sonunda arkadaşlar korkarak yaşarsanız yalnızca hayatı seyredersiniz. Bu kişi korkarken siz korkmayın. İlişkiniz için aksiyonlar alın. Yapılması gereken ne varsa yapın. Temelde bu ilişki gerçek. Duygular gerçek. Yolunuz bir. Tekrardan bir araya geleceksiniz. Lütfen şifa enerjisi çalıştırın. Lütfen ilişkiniz için yapılması gereken ne varsa yapın. Gelecekte yan yanasınız. Bu kişiyi beklemeye değer. Bana kızmayın yorumlarda. Beklediğinizi biliyorum. Gönlünüz bekliyor, ruhunuz bekliyor. Çünkü yarım kalmış, tamamlanmamış her şey tamamlanmaya mümkündür arkadaşlar. Bazen diyor ki danışanlarım, Pınar Hanım bu da yarım kalsın. Sen yarıda bıraktığın ilişkiyi Önüne temiz bir sayfa açamazsın ki, kalıntılarıyla birlikte bu önündeki karşına çıkacak kişiye yansıtırsın bunu ve günün sonunda sağlıklı bir ilişki yaşama olasılığın yoktur. Önce bu kötü negatif enerjiden arınmanız gerek ki gelecekte daha umutla bakmak için yeni gelen birlikteliğe. Şimdi şu mumlarımı şuraya koyalım. Hadi bir aşk kitabına böyle bir cevap. Hadi soru soralım. Hadi canlarım soru sorun bakalım. Sorun. Gönlünüzden geçen bir şey bize cevap versin. Diyor ki düşündüğünden daha zor olacak. <laughs> Yani kolay değil zaten. Hayatımızda hiçbir şey kolay olmuyor ki zaten. Hep emek verdiğimiz zaman, ama keşke emek verdiğimizde de tamamıyla o değeri, o karşılığı görebilsek. Ama ben inanıyorum ki mutlaka o değeri, o karşılığı alıyoruz. Hadi bir daha sorun. Diyor ki başkaları seninle aynı fikirde olmayabilir. Bu ilişkide başkalarını dinlemeyin arkadaşlar. Kalbinizin sesini dinleyin. Bu kişinin size neler hissettirdiğini düşünün. Yanlış anlayabilir, yanlış düşünebilir ama ya asla yanlış hissedemezsiniz. Yani kalbinizde bir yerlerde, bir köşesinde bu kişi hala devam ediyorsa siz önce onu sorgulayın. Bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmak için lütfen abone olun. <laughs> Toparlayamadım. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Alma verme dengemiz bizim için çok önemli. Her zaman birbirimize verimli olmamız lazım. Sizleri çok seviyorum. Bana ulaşmak isterseniz de açıklamalar kısmında iletişim numaralarım mevcut. Hoşça kalın, sevgiyle kalın canlarım.